Bu kaçıncı yok oluşu kalbimin? İnsafına bırakırsak bir neyin, üfür üfür güç yetirilmez, yitirilmez kayboluşuna aşkın. Sana kitaplarla geldim bir sabah. Ellerim uyuşuktu ve biraz da titrek. Sana kimseye gelmediğim gibi geldim. Biraz unutkan, biraz başkası. Bu bahçeler şimdi kar yüklü birer irgat. Üşüyen dallarda bekleyiş öç almak için nasılmış gösterecek halimiz. Kuşlar konar dallarıma şimdi, sessiz sessiz. Ellerimde yakıcı bir aşkı taşıyarak geliyorum. Neyi tutsam düşüyor elimden. Mesela şehri tahtından edecek gücü, kaldırımlara yapışan her cinayetten lekeleri. Görülmemiş şey değildi sevmek. Sevmek, kurbet yüklü bir sancak taşımak biraz da. Yukarılara, en yukarılara atarak. Ama kimseler göremiyor, kimseler uzanamıyor ona. Bana kalan uçsuz bir gökte, ucunu bağlamak dağlara.